Asgari ücret rakamı sızdı. İşte iki bin yirmi dörtte yapılması planlanan o zam. iki bin yirmi dört asgari ücrete zammı konusunda heyecanlı bekleyiş sürerken Aralık ayında toplanacak komisyonla birlikte her şey açıklığa kavuşmuş olacak. İşte, zam konusunda düşünülen üç formül. iki bin yirmi dört yılı asgari ücret tahminleri için yeni rakamlar ortaya atılırken görüşmeler için masadaki üç formül büyük önem arz edecek. Temmuz ayında gerçekleştirilen ara zam sonrasında yüzde otuz dört zamlanarak on bir bin dört yüz iki T L olan yeni asgari ücrete yeni yılla birlikte sadece Ocak ayında zam yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı sonrasında asgari ücret zammı konusunda çalışmalar başladı. Aralık ayında toplanacak Asgari Ücret Tespit Komisyonu ile birlikte masadaki üç formülde gün yüzüne çıkmış olacak. Son olarak iki bin yirmi üç Ocak ayında beş bin beş yüz T L olan asgari ücret yüzde elli dört virgül elli dörtlük bir artışla önce sekiz bin beş yüz T L'ye ardından da Temmuz ayında on bir bin dört yüz iki T L'ye kadar yükseltilmiş ve böylece de asgari ücretin sadece iki bin yirmi üç yılındaki toplam artışı enflasyon rakamlarının üzerinde yüzde yüz yediyi göstermişti. altı aylık enflasyon rakamları, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın işçi, işveren ve toplumda gerçekleştireceği anket çalışmaları ve memur zam oranlarını da içerisine gelen yeni asgari ücrette yüzde kırk, yüzde kırk beş ve yüzde elli formülü üzerinde durulacağı artık kesin gibi. Bunlara bağlı olarak da asgari ücrete yüzde kırk zam yapılması durumunda rakam on beş bin dokuz yüz altmış iki T L, yüzde kırk beş zamda on altı bin beş yüz otuz iki T L, yüzde elli zamda ise bu rakam on yedi bin yüz üç T L olarak gerçekleştirilecek. Yani kabaca asgari ücrete iki bin yirmi dört yılında tek zam yapılacağı düşünüldüğünde yeni rakamın on yedi bin T L'nin üzerinde olması normal karşılanabilecek.